Kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Kışlık fasulye konservesi yapacağız. Evet arkadaşlar, ben fasulyeleri bahçemden topladım. Konservemi hazırladım. Nasıl yapacağız? Nasıl hazırlayacağız? Sizlere her aşamasını göstereceğim. Bakın konservelerim burada mis gibi oldu arkadaşlar. Sadece fasulyeden hazırlandı. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, benim meşhur bahçemi gördünüz. Daha önceden gösterdim tabii ki de. Bunlar da bahçemde olan fasulyelerim bayağı bir toplandılar. Büyüdüler. Şimdi onları toplayacağım arkadaşlar. Size ilk aşamada şöyle bir fasulyelerimi göstereyim dedim bahçemden ki görün. Bakın, bakın. Deste deste fasulyelerim muhteşem oldular. Çıtır çıtır körpecikler. Şimdi onları toplayacağım ve bir güzel konserve yapacağım. Evet, toplama aşamasına geçtik. Şöyle hızlı hızlı çekim yaptım ki bu arada çok fazla uzamasın. Tabii konserve süresi uzun olduğu için videomuz birazcık uzun olacak. E, o kadar da olsun. Ne yapalım arkadaşlar, öğrenmek kolay değil. Her şeyin aşama aşama göstereceğim için sizlere. Evet, fasulyelerimiz burada. Bir poşet topladım. Nereden baksanız ne kadar eder arkadaşlar? üç kilo vardır herhalde, değil mi? Tahminen üç kilo vardır. Yani benim göz ayarım. Kantarıma koyup çekmedim. Keşke çekeydim ama neyse, döktük gayrı poşetten. üç kilo vardır ama arkadaşlar. Kilo önemli değil. Doldurabildiğimiz kadar kavanoza dolduracağız. Önemli olan o. Ne kadar çıkarsa, Allah ne kadar verdiyse. İlk aşamada ne yapıyoruz? Bıçağımızı elimize aldık. Saplarını bakın ucunda şeylerin çöplerini kesiyoruz. Bakın hiç kenarlarında kılçık yok. Hiç çıtır çıtır. Kılçıksız mis gibi. Geçen sene ektiklerim aşırı kılçıklı çıktı. Hiç beğenmemiştim. Bu sene çok güzel bakın. Hiç kılçıkları yok kenarlarında. Hemen bir başlarını kesiyorum şöyle. Yemeklik doğrayacağım ben bunları. Ha, uzun uzun koyamaz mısınız? Tabii ki de koyarsınız. İsterseniz uzun uzun koyun. Ama yemeklik doğrarsanız pişirme aşamasında hemencecik pişireceksiniz. Bakın şöyle hani yemeklik nasıl doğrarsanız o şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak kanalımı desteklemiş olursunuz. Ayrıca bildirimlerinizi de açın. Açın ki yayınladığım en güzel videolardan, tariflerden haberdar olun.
Fasulyeleri temizledik. Bakın koca bir kap çıktı fasulyelerim. Çok güzel ya fasulyelerim. Şimdi bol suda fasulyelerimi yıkayayım. Şöyle daha önce söylemiştim. Benim ektiğim sebzeler hiçbir şekilde yani kimyasal kullanmıyorum. Sadece su ile suluyorum. Bir de hayvan kemresi koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, o da yalan olmasın. Sadece hayvan kemresi koyuyorum ki daha çok verim yapsın diye. Onun için gönül rahatlığıyla pişiriyorum. Tabii siz satın alacaksanız onun için bol bol yıkayın. üç, dört, beş su artık ne kadar yıkayabilirseniz güzelce yıkayın ki kimyasal varsa gitsin. Benimkilerde yok. üç su yıkadım, yeterli oldu. Kavanozlarımı hazırladım. Evde hiç kavanozum kalmamış. Bir de gittim markete kavanoz aldım arkadaşlar. Burada kavanozların tanesi yedi buçuk lira. Bilmem sizin orada nasıldır? Yazın bil-, yorumlara. Fiyat öğrenelim birbirimizden. Evet, fasulyeleri de şöyle şimdi içlerine güzelce, yarım kiloluk bir kavanoz bunlar. Neden yarım kiloluğa koyduğumu da söyleyeyim. Hani yeterli. İki, iki kişiye yeter herhalde bunun yemeği. Yarım kilo. Ama siz kalabalıksanız bir kiloluk kavanoza koyun. Hiç de fark etmez tabii ki de. Bir de bunların kaynatması kolay olacak. Çünkü üzerlerine kadar su koyacağımız için kaynatırken e, su fazla koymamıza gerek kalmayacak. Ama bir kiloluk daha yüksek olacak çünkü. Daha fazla su koymanız lazım. Kavanozları doldurdum. sekiz tane kavanozum çıktı. Şimdi her birinin üzerine şöyle tatlı kaşığıyla tuz koyuyorum. Bu çekilmiş kaya tuzu, yemeklik tuz da diyebilir, koyabilirsiniz. İri kaya tuzu koymayın. Çekilmişini koyun. Evet. Yarım, e, yarım diyorum, he, tatlı kaşığıyla koydum arkadaşlar. Şimdi üzerine su dolduruyorum. Soğuk normal su. Yemeklik kullandığınız suyu koyabilirsiniz. İster klorlu olsun, ister klorsuz olsun. Bu size bağlı. Kavanozları dolana kadar su doldurdum. Şimdi de kapaklarını kapatacağım. Dediğim gibi sekiz tane yarım kiloluk fasulye konservem çıktı. Şimdi kapatıyorum. Suyumuz soğuk, söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar. Suyumuz soğuk. Soğuk olacak. Şimdi sıkı sıkı kapaklarını bu aşamada kapatalım ki kaynarken pat, e, akma olmasın. Evet. Güzelce bakın kapaklarını da kapattık. sekiz tane kavanozumuz hazır. Hadi şimdi kaynatma aşamasına geçelim.
Kocaman derin tencerem var benim. Altta ocağı yak, yakacağım. Daha henüz yakmadım tabii ki de. Dibine şimdi bir tane çuval koyuyorum şöyle. Direkt ateşle nüfuz etmesin kavanozlar. Karton parçası da koyabilirsiniz. Üzerine kavanozları koyuyorum. Fasulye konservesinin kavanozlarını şöyle koyuyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlar bunlar bozulmayacak. İstediğiniz zamana kadar saklayabilirsiniz. Derin dondurucunuz yoksa şöyle hani kocaman sadece derin dondurucu satılanlardan yoksa benim gibi yapın. Çünkü benim de yok. Benim de yok. Şimdi kavanozların arasına yine şöyle çuval parçası, bir tane çuvalım var. Salçalık çuval hatta bu. Salça biberlerini kaynattığım çuval. Aralarına şöyle döndürerek koyuyorum ki birbirlerine kaynarken çarpma yapmasın. Kavanozlarımız kırılmasın. Karton parçalarıyla da destek yapıyorum. Bakın hiçbir şekilde böyle yaparsınız. Kavanozlarınız birbirine çarpıp da hani kaynarken patlama çatlama yapmasın. Kenarlarına da bakın kazanın biraz karton parçaları koyuyorum. Garanti olsun arkadaşlar. Yani garanti olsun. Riskleri ortadan kaldırmamız lazım. Şimdi üzerine suyu döküyoruz. Soğuk su, bildiğiniz soğuk su çeşmeden doldurduk. Musluktan. Kavanozların üzerine çıkana kadar suyu dolduracağız. Bakın. Tamamen üzerine çıkması lazım ki kavanozlarımız vakumlansın. Şimdi üzerine tekrar şöyle bir çuval koyuyorum. Bakın çuvallarınız yoksaydı kalın kartonlar var. Onlardan yırtın yırtın koyun. Şöyle üzerine tekrar bir çuval ile kapatıyorum. Bir de ağırlık koymam lazım ki kaynarken yukarı kalkmasın kavanozlar. Çünkü su kaldırma kuvveti var biliyorsunuz suyun. E, kavanozlar da küçük yarım kiloluk olduğu için kalkabilir. Onun için garanti olsun. İki tane de keremit koydum. Ateşimi yaktım. Şimdi ocağın şöyle kapağını da kapatalım ve bu şekilde kaynamaya başlasın. Bahçeden ne bulduysam tahta parçası falan yakıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şu anda kaynama noktasına geldi. Bakın yan taraftan başladı yavaş yavaş kaynamaya. Şu anda da hızlandı. Bölüm bölüm çektim çünkü ben bu aşamaları. Kavun, kavanozlar kaynamaya başladıktan sonra bir saat kaynatıyoruz arkadaşlar. Bir saat kaynamaya başladıktan sonra bunu unutmayın. Isınma derecesini saymıyorum. Bir saat kaynatıyoruz. Kaynatmamız bittikten sonra ocağı altı sönüyor tabii ki de. Bu şekilde ben akşam oldu ve beklettim. Sabaha kadar suyun içinde durdu. Evet, sabah erkenden kalktım. Bakın hırkam da sırtımda çünkü ayaz sabahleyin. Artık kavanozları çıkarma vaktimiz geldi.
Bir gece suyun içinde bu şekilde bekledi. Sıcak çünkü karanlıkta oldu. Bekleyemem, biraz soğusun da çıkarayım diye. Onun için bu şekilde beklettim ve kavanozları şimdi çıkarıyorum. Bakın hiçbir yerinde bir arıza, bir şey yok. Hepsi de kapakları çok güzel. Bakın içine göçük şekilde duruyor. Tutmuş, mis gibi de konservemiz olmuş arkadaşlar. E sekiz şişe sekiz günlük yemeğimiz çıktı diyelim. Yani yanına da bir çorba yaparsın. Bir günlük yemek savarsın. İşte gördüğünüz gibi kavanozları şuraya koyalım. Mis mis harika görünüyor. Siz umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu konserveyi yapın arkadaşlar. Kışlık hazırlayın. Biliyorsunuz kışın gözün kara demişler. Ne bulursak onu yiyeceğiz. Pahalı da alamayacağız. Şimdi biraz ucuz. Yani yine de pahalı ama kışa bakınca ucuz sayılır. Bakın mis gibi fasulyelerimiz olmuş. Hepsi de kapakların içine göçmüş. Harika duruyor. Artık karanlık bir ortamda güneşe maruz kalmayan bir yere koyacağız. Ve kışın tüketeceğimiz zamana kadar saklayacağız. Tüketirken ne yapacağız? Bol suda yıkayacağız. Daha sonra da soğanını artık ne koyacaksınız? Yağda kavurun salçasını. Fasulyeleri de koyun. Bir güzel yemeğinizi pişirin arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha birçok güzel tariflerde görüşmek üzere.